Bilmiyorum, belki 4 yıllık bir üniversite kazanırım. Gerçi 2 yıllık da olur. İşte ne adı sonuçta üniversite mezunu.
Ben bir çay alayım.
Ben de bir tane meyve suyu istiyorum. Bir de meyveli pasta.
Kader, bence hedefini yüksek tut ablacığım. Yani bak görmedin mi? İstediğinde her şeyi başarıyorsun sen. Yani ben eminim yeterince çalışırsan istediğin okulu bile kazanabilirsin.
Ya abla öyle tabii de yani sonuçta sen hukuk fakültesini kazandın yani.
Kadercim sen de çok zekisin. Ya istediğinde her şeyi yapıyorsun.
Abla çok güzel ya, sen de tatsana.
Hı?
Mimar Kemal'le nasıl aranız? Bahsetsene biraz.
Kemal mi?
Abla ya, Kemal deyince nasıl kendine geliyorsun?
Nasıl yani?
İşte böyle. Şu yanaklarım var ya böyle al al oluyor, al al.
<laughs> Yok canım.
Öyle canım. Buldun tabii cillop gibi çocuğu.
Kader.
Nasıl gidiyor peki ilişkiniz? Böyle onu görünce heyecanlanıyor musun? Böyle kalbinde kelebekler uçuşuyor mu? Ayakların yerden kesiliyor mu?
Allah kahretsin. Çekil ya.
Neyse. Ben artık eskisi gibi kötü düşünmüyorum bu Mimar Kemal'le ilgili. Çocuk mimar çıkacak. Yakışıklı da. Ben onaylıyorum bu ilişkiyi abla. Benden izin var.
Sağ ol ya. Sen onay verdin ya. Yani ben de düşünüyordum onay vermezsen ne yaparım diye. Büyüksün Kader.
Ablacığım, umarım çok mutlu olursun ya. Sen mutluluğu gerçekten çok hak ediyorsun. Seni çok seviyorum.
Allah kahretsin ya. İnanamıyorum. Sen neye bakıyorsun?
İyi misin? Yani gerçekten yapabileceğim bir şey varsa. Hasta değilsin değil mi? Ya bak yapabileceğim bir şey varsa.
Aldatıldım. Sözlüm beni bir sokak kızıyla aldatıyor. Ne yapabilirsin ki? Yuh!
Yani seni mi aldatıyor? Ay kusura bakma da sözün hiç akıllı değilmiş ya.
Yo, çok akıllıdır benim sözlüm. Ama demek ki bazı kızlar çok şeytan, çok ucuz.
Doğru söylüyorsun ya. Ortalık erkek avcısı kızlarla dolu. Ama sen bu kadar kendini üzme. Bu çocuk seninle evleneceğine göre bil ki bu kız da gönül eğlendiriyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ya sen şu aynaya bir baksana. Çok güzelsin. Işıldıyorsun resmen ya. Bence kesinlikle senden vazgeçemez. Ama böyle bırakma kendini. Sakın panik yapma. Yoksa onu kaybedersin. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Sakın sözüne ilişme. Direkt kızın karşısına çık. Aranızdan çekilmesini söyle. Defolup gitsin canım.
Biliyor musun? Benim de içimden geçen tam olarak bu zaten.
Ablamla beraber oturuyorduk. Ama o eve gitti. Annem çağırdı. Gelsene biraz. Oturup konuşuruz. Hem açılırsın ha.
Ay yok, sağ ol. Açılırmışım salak.